Dayanabildiğimiz kadar dayanmaya çalışıyoruz. Önümüz...
Sabah kalkıyoruz, e, kira ciro oranına bakıyoruz, akşam yatıyoruz, yeni krize bakıyoruz.
Normal zamanda olmadığımız kabulüyle zaten bütün perakendeci bertaraf edebilecek imkanları e, yapabildiğince yapıyor.
Bu iş bu şekilde devam edemeyecek çünkü.
Orada çırpınan, battı batacak durumunda olan esnaf var. Yerli para birimleriyle borçlanmanın yollarını arayalım.
Birçok marka kura bağlı kira artışını protesto için yarım gün mağazalarını açmadı.
T L ile ticaret yapıp dövizle kira ödemeniz kaldırılabilir bir durum olmaktan çıktı.
Bugün birçok marka dolarla kirayı protesto için dükkanlarını açmadı. Artan döviz kuruyla on bin euroluk bir dükkan kirası Ocak ayında kırk altı bin yüz T L iken bu ay yetmiş dört bin beş yüz T L'ye yükseldi.
Öyle A V M'lerde şurada burada manipülasyon yapanlara da aldırmayın. Bundan sonra bu ülkede dolarla, avroyla, şunla bunla kira mira yok. Bu ülkede bundan sonra Türk lirası geçer. Bu ülkede bundan sonra Türk lirası geçer.
Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten dün e, perakende sektörünün uzun zamandır e, beklediği e, açıklamayı yaptı. Kendisine özellikle çok teşekkür ediyoruz.
Bu noktada Bankalar Birliği'mize, TÜSİAD'ımıza, MÜSİAD'ımıza, B M D'ye, tüm S T K'larımıza, bakanlığım şahsında, devletimiz şahsında hepinize tek tek şükranlarımı sunuyorum.
Biz e, bankalardan kredi kartı erken ödeme komisyonlarıyla ilgili çok acil, mümkünse bugün, bakın o kadar acil, indirim bekliyoruz.
Ve büyük giyim mağazaları, zincir firmalar faaliyetlerini askıya aldı.
E, teması en aza indirme noktasında perakende satış noktalarımızın devletin belirleyeceği süre zarfında tamamen kapalı olmasının daha hayırlı olacağını düşünüyoruz. Özellikle e, S S K ve vergi kolaylıkları ve, e, ve de kiralamalar konusunda e, devletimizin mutlaka ve mutlaka e, bir karar alması gerekiyor.
Muhtasar ve K D V tevkifatı ile S G K primlerinin Nisan, Mayıs ve Haziran ödemelerini altışar ay erteliyoruz.
Demek on dokuz Mart'tan bu yana mağazalar kapalı. Zaten belirli yüklerimiz vardı. Şimdi kiraları ödemeyeceğiz, ödeyemeyeceğiz. Şu dönem kiracılara el uzatma dönemi çağrısı yaptı Sinan Öncel.
Birleşmiş Markalar Derneği de bunu dile getiriyor. Başka firmalar da dile getiriyor. Firmalar da doksan gün en azından kiraların alınmaması gerektiğini ifade ediyor.
Sinan Bey diyor ki biz e, A V M'lerdeki yerlerden önce sokağa kapısı açılan dükkanlarımızı açma peşindeyiz.
De Sinan Öncel'e merhaba demek istiyorum. Hazır mı arkadaşlar?
Ee, ekonomisi doğru şekilde kurgulanmadan açılırsa bu alışveriş merkezleri, Allah korusun bir ay sonra, iki ay sonra biz bu defa sizin programınızda alışveriş merkezindeki kapanan mağazaları e, konuşmaya başlayacağız.
E,
İhtiyacını erteleme, ekonomiye sahip çık.
Bazı ötelediğimiz ihtiyaçlarımız vardır hayatta. Onları ötelememe zamanı geldi galiba. Ekonomimize sahip çık, ihtiyacını ertele.
İhtirasları erteleyin ama ihtiyaçları ertelemeyin.
Berat Albayrak sosyal medyadan bayramdan bir gece önce duyurdu K D V indirimlerini. Yıl sonuna kadar özellikle salgın sürecinde işleri düşen sektörlerde yüzde on sekiz olan K D V yüzde sekize, yüzde sekiz olan K D V yüzde bire düşürüldü.
Efendim, pandemi zamanında herkes zorda, küçük esnaf zorda. Yıllar yılı yaptıkları yatırımlarla, harcamalarıyla marka haline gelenler de çok ciddi zorluk yaşıyor.
Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz noktalarında yedek akçesini perakende sektörü tamamen tüketmiş durumda.
Kiranın cirodan ödenmesi ve tazminatsız çıkış hakkı. Bu e, en önemli, kısa vadede en hızlı müdahale edilmesi gereken iki konu.
Yüzde ona indirdiğimiz gayrimenkul kiralarındaki stopaj oranının uygulanma süresini bir Haziran'a kadar uzatıyoruz.
Bu dönemi biz kavgasız, gürültüsüz atlatalım. Çünkü bu çok bir yüzyılda bir olan bir dönem. Gelin ciro kirasına geçelim. Çünkü önümüzdeki dönem belirsizlikler taşıyor. Fakat maalesef pek çok noktada biz bunu gerçekleştiremedik.
Sinan Öncel, Birleşmiş Markalar Derneği perakende sektöründe birçok markayı, şirketi temsil ediyor. Diyor ki toplu alanlara aşısız girilmesin.
Trendyol, Birleşmiş Markalar Derneği ile perakende sektörünü desteklemek amacıyla işbirliği yaptı.
Hem e-ticaret hem de perakende sektörü için önemli bir adım niteliğinde olan işbirliğiyle Trendyol B M D üyelerine etkili pazarlama faaliyetlerinden vade sürelerini kısaltmaya dönük düzenlemelere kadar önemli imkanlar sunacak. Ayrıca Trendyol B M D üyeleriyle birlikte tüm satıcıların ödeme vadelerini Kasım boyunca on dört gün olarak düzenleyecek.
Güzem Hanım, şu anda enerji her şeyin önüne geçti biliyorsunuz. Türkiye'nin gündemi, bizim de gündemimiz. Şimdi enerji şampiyonluğu aldı problemler sıralamasında. Zeliha Hanım, Rusya'daki Türk markası Birleşmiş Markalar Derneği'ne üye Türk marka sayısı otuz iki. Bu otuz iki markaya ait altı yüz elli beş mağaza ve iki bin beş yüz elli altı satış noktası var. Ukrayna'da ise yirmi dört markamız var. iki yüz altmış yedi mağaza ve yüz seksen satış noktası şeklinde markalarımız hizmet veriyor.
Mağazaların akıbeti konusunda Birleşmiş Markalar Derneği de değerli izleyenler bugün toplanıyor.
Buna dair bir toplantınız bugün gerçekleşti. Ne gibi bir karar çıktı?
Vallahi karar değil bu Zeliha Hanım. Biz ne, neler oluyor onu anlamaya çalıştık. Herkes birbiriyle bilgi paylaştı.
Burada, buraya da Birleşmiş Markalar Derneği'nden toplantısından çıkarak geldim. Orada da Rusya ve Ukrayna'da parakendecilik yapan arkadaşlar ve Rusya'daki genel müdürleriyle toplantı yaptık.
yirmi beş markayla ilgili Birleşmiş Markalar Derneği'nin Rusya ve Ukrayna'da ki iki yüz altmış iki yüz yetmiş tanesi Ukrayna'da, geri kalanları hani bin tane mağazayla ilgiliydi, bine yakın mağazayla ilgiliydi. Geri kalan işte yedi yüze yakını da Rusya'da yüzde elli satışlar düşmüş.
En önemli konulardan biri de genel gider yönetmeliğinin Ticaret Bakanlığı'ndan çok hızlı bir şekilde çıkması gerekiyor. Çünkü gerçekten neredeyse kira kadar genel gider ödeyen üyelerimiz mevcut.
Enteresan bir kayıp para haberi var. Alışveriş merkezlerinde iş yerlerinden toplanan aidatlar kayboluyorlarmış. Kaybolan para ne kadar efendim? Yıllık bir buçuk milyar liraya varan bir para kayıpmış. Kim açıkladı bunu? Ee, işletmecileri temsilen açıklama yapıyor. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel. Paraları topladılar diyor. Bu paraların bir buçuk milyarı yılda bir buçuk milyar kayboluyor diyor.
Hürriyet'in ekonomi sayfasıyla devam ediyoruz. Perakendeciler A V M'leri bakanlığa şikayet etti. Aysel Alp'in kaleminden haber şöyle diyor. Giyimden takıya, ayakkabıdan ev tekstiline Türkiye'nin en büyük markalarını çatısı altında barındıran Birleşmiş Markalar Derneği'nin başkanı Sinan Öncel, perakendecilerin kiranın dışında A V M'lere ödediği yıllık dört milyar lirayı aşan genel gider faturası içinde yaklaşık bir buçuk milyar liralık bölümün sisler içinde olduğunu, ne için ödeme yaptıklarını bilmediklerini iddia ederek Ticaret Bakanlığı'na başvuruda bulundu.
Çok uzun süredir bu alışveriş merkezlerinin düzenlemelerine ilişkin eleştirileriniz vardı ve yönetmelikte değişiklik için çaba gösteriyordunuz. Ve bugün Ticaret Bakanlığı da burada bir değişikliğe gitti yönetmelikte. Şimdi isterseniz en elzem maddeler neler yapılan değişiklikte, sizi nasıl etkileyecek ve sektör için bu neden bu kadar zaruriydi, sizden dinleyelim.
Bugün çıkan yönetmelikle beraber e, bütün bu e, bazı, hepsini e, kesinlikle e, kastetmiyorum ama e, bazı e, alışveriş merkezi gruplarının keyfi uygulamalarına bir son verildi. E, doksan beş bin civarındaki mağazanın e, bu önemli bir gider kalemiydi. Şimdi biz burada hiçbir zaman giderin çokluğunu, azlığını hiçbir zaman tartışmadık. Sadece tartıştığımız konu gider kalemlerinin şeffaf olması ve paylaşımında adil bir şekilde paylaşılması. E, yönetmelik e, büyük oranda, yani yüzde doksan beş oranında e, herkesin e, sorununu çözecekmiş gibi duruyor. O yüzden ben de sizin aracılığınızla Ticaret Bakanımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum, Sayın Mehmet Muş'a. Ticari alanlarda özellikle alışveriş merkezlerinde yatırımcıları da koruyan e, uygulamaların olmasını biz e, doğru olduğunu e, düşünüyoruz. Çünkü sonuç itibariyle yatırımcının e, belirli bir e, yıl sonunda e, o parayı geri alma e, ve bu e, yatırımının geri dönüşünü sağlama ve oradan bir kar elde etmek amacıyla bu yatırımı yapıyor. Yani bir alışveriş merkezine girdiğiniz zaman yarısı B M D üyesi. dört yüz altmış yedi üyemizle yapmış olduğumuz anketlerin sonucunda yüzde doksan sekiz nokta bir e, üyemiz e, şöyle cevap verdi. Genel, genel giderlerin şeffaflıktan uzak ve adil olmadığını düşünüyoruz cevabını verdi.
Bu yönetmelik öncesi mi?
Bu yönetmelik öncesi. yirmi yıldır e, gazete kupürleri vardır. Eski dönem başkanlarımızın bir numaralı mesajı e, genel giderlerde şeffaflığı sağlayacağız e, demiştir. E, biz de o dönemlerde yönetimdeydik. E, gerçekten ben burada bu şeffaflığın sağlanması konusunda Ticaret Bakanımız Mehmet Muş'a çok teşekkür ediyorum.
Bence kadının gücü sen yapamazsın diyenlere en iyisini yaparak gösteren azminde gizli.
Bence kadının gücü söylenmiş olanı yeniden söylemek yerine söylenmemiş olanı dile getirmektir.
Bence. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Perakende'de Kadının Gücü konferansına katıldı.
Etkinliğin açılışında konuşan Erdoğan, kadın dostu olmayan anlayışla mücadele edilmeli dedi.
Kadın zekasının dünyayı fethedeceğine inanıyorum.
Türkiye perakendesinin en genç buluşması, ülke ekonomisinin de aslına bakarsanız taşıyıcı gücü.
Sokağa çık.
Sen sen ol, eve kapanma, hayatına sahip çık.
Güzel insanlarına, sanatına, bu cennet vatanına sahip çık. Ve asla hayatından vazgeçme.
Ben mesela Türklerin çalışkan olduğunu e, Türkiye'den ayrıldıktan sonra anladım. Dünyada çıkması. Mesela şans olayı çok önemli hayatta. Yani e, uygun zamanda doğru kişiyle doğru yerde olmak. O çok önemli.
bin dokuz yüz yetmiş model kurmalı bir kamera.
Ha, ne güzel.
Arkadaşlarımız antikacıda buldular.
Çalışıyor. Çalışıyor.
Aha, çok hoş.
Filmi, filmi var mı peki?
Filmi de var, filmleri de var.
Tamam oldu. Tamam. Tamam, harika. Çok teşekkür ederim.
Bu ayakkabının otuz yedi numarası var mı?
Değerli müşterilerimiz, ekstra kartıyla yapacağınız
Aa, bu ürün indirimde mi? Merhaba, çocuk reyonu üst katta değil mi?
Peki bununla kombin bir pantolon var mı?
Bakar mısınız? Bu elbisenin küçük bedenini alabilir miyim?
Bunları hediye paketi yapabilir misiniz acaba?
Özveriyle müşterilerine hizmet eden tüm mağazaların Mağazacılar Günü kutlu olsun. Birleşmiş Markalar Derneği.
Tahliye merdivenleri, giriş çıkış yolları her zaman boş olmalı, kapıların eşyalarla geçişe kapanmaması önemlidir.
Deprem anında elektrikler kesileceği için emniyet aydınlatmaları devreye girecektir. Ortamın kararmasına hazırlıklı olun. Mağaza çalışanlarının uyarılarına uyun. Bu film, mağaza çalışanları ve müşterileri için B M D ve AKUT tarafından yapılmıştır.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık on dokuz Eylül Gaziler Günü'ne özel mesaj yayımladı. Yanık, Birleşmiş Markalar Derneği üyesi firmaların gazi ve yakınlarına özel indirimler uygulayacağını duyurdu. İndirimler giyimden kozmetiğe, elektronik eşyadan mobilyaya birçok alanda geçerli olacak. Ayrıca Süper Lig maçları öncesi stadyumlarda şehit ve gazilere duyulan minneti dile getiren anonslar yapılacak ve pankartlar asılacak.